Bir çubuk aynı anda 3 parçaya bölündüğünde bu parçaların bir araya gelerek üçgen oluşturma olasılığı kaçtır? Soru bu. Arkadaşlar bu soruyu dün bir arkadaşınız yorumlarda paylaşmış. Enteresan bir soru, güzel de bir soru aslında bakacak olursanız. Yine değişik sorularla karşılaşırsanız bize yorumlardan veya Instagram'dan ulaştırın. Kanalda çözmüş oluruz. Diğer arkadaşlarınız da faydalanır. Şimdi sorunun çözümüne geçelim. Elimizde bir tane çubuk var. Bir tane çubuk var arkadaşlar şöyle. Şimdi istenilen şey şu. Bu çubuk öyle bir yerden kesilecek ki 3 parçaya ayrılacak. Örneğin burası A noktası olsun. Burası B noktası olsun. Burası C noktası olsun. Burası da D noktası olsun. Şimdi istenilen şey şu. Bu C noktasından ve D noktasından kestikten sonra AC doğru parçasını C noktası sabit, A noktası hareketli olmak üzere şu yönde hareket ettiriyorum arkadaşlar. Ve şu şekilde taşıdığımı düşünelim. Bu geldiğimiz noktada A üssü noktası olsun. Yine aynı şekilde DB doğru parçasını D noktası sabit, B noktası hareketli olmak üzere şu yönde hareket ettirdiğimi düşünün. Burada B noktası tam A üssü noktasına gelmesi gerekiyor. Bu şekilde taşıdığımızda burada bir A üssü CD üçgeni oluşuyor. Olasılık bunu soruyor. Bu üçgenin oluşma olasılığını soruyor. Şimdi nasıl çözeceğiz? Biz burada öncelikle arkadaşlar çubuğun boyuna n diyelim. Yani şurası n olsun. Burada AC doğru parçasının uzunluğuna A diyelim. AC doğru parçası buraya taşındığı için aslında burası A olmuş olur. DB doğru parçasına B diyelim. DB doğru parçası buraya taşındığı için aslında A üssü D noktası B olmuş olur. CD doğru parçası da en baştaki büyük çubuğun uzunluğundan yani n'den hem A'yı hem B'yi çıkartırsam da CD arasındaki uzunluğu bulmuş olurum. En baştaki uzunluk eksi A eksi B. Üçgenimiz burada arkadaşlar. A bir uzunluğu A, diğer uzunluğu n eksi A eksi B, diğer uzunluğu B olan bir üçgen. Şimdi 3 tane uzunluk üçgen oluşturabilmesi için üçgen eşitsizliğini sağlaması lazım. Nedir üçgen eşitsizliği? Örneğin mesela şuradaki uzunluktan bahsedelim. Buradaki A uzunluğundan. Şurası arkadaşlar. Bu A uzunluğu bununla bunun toplamından daha kısa olmak zorunda. Yani A küçüktür B artı N eksi A eksi B. Hatta buradan B'ler birbirini götürüyor. Eksi A'yı diğer tarafa atarsam artı A diye geçiyor. Buradan 2A küçüktür N diye bir denklem buluyorum. İkinci eşitsizliğimiz burada B uzunluğu için düşünelim. Bu B uzunluğu da diğer iki uzunluğun toplamından daha kısa olmak zorunda. Yani B küçüktür N eksi A eksi B, n eksi A eksi B artı A. Burada artı A ile eksi A birbirini götürdüğünde ve eksi B'yi sol tarafa artı B diye attığımda sol tarafta 2B olacak, sağ tarafta N olacak. N de buradan 2B'den daha büyük olmak zorunda. Son olarak da arkadaşlar üçüncü uzunluğumuz yani n eksi A eksi B diğer iki uzunluğun toplamından daha kısa olmak zorunda. Yani ne diyorum? N eksi A eksi B küçüktür A artı B. Buradan eksi A ile artı A'yı sağ tarafa attığımda n küçüktür 2A artı 2B geliyor. 2A artı 2B. Peki bunlarla ne yapacağım? Arkadaşlar şurada birinci eşitsizlikte her tarafı 2'ye bölersem A küçüktür n bölü 2 diye bir eşitsizlik bulmuş olurum. İkinci eşitsizlikte her tarafı 2'ye bölersem B küçüktür n bölü 2 eşitsizliğini bulmuş olurum. Üçüncü eşitsizliğe bir şey yapmayalım. N küçüktür 2A artı 2B. Şimdi elimizde bu var, bu var, bu var. Şimdi ben bu üç eşitsizliğin üzerine iki tane daha eşitsizlik yazacağım arkadaşlar. Bir tanesi dördüncüsü yani. A küçüktür n, beşincisi B küçüktür n olacak. Hocam bu ilk üçünü anladık da bu 4 ile 5 neyin nesi diyeceksiniz. Arkadaşlar tamamı n. A dediğimiz şu arası. Yani illaki bu A dediğimiz uzunluk n'den daha kısa olmak zorunda. Yine aynı şekilde B dediğimiz uzunluk n'den daha kısa olmak zorunda. O yüzden bu dördüncü, beşinci eşitsizliği yazdım. Yani isterseniz şunları silebilirsiniz. Çünkü bunları zaten daha önceden yazdık. Evet, şimdi bir koordinat sistemi çizelim. Şöyle şu eşitsizliğe baktım arkadaşlar. N diye bir doğru var. A dediğim o n'den daha küçük olmak zorunda. Yani n dediğimiz doğru şu doğru olsun örneğin. Şu A eşittir n doğrusu olsun. Şimdi A dediğim bu n'den daha küçük olmak zorunda. Yani A dediğim şu aralıkta olmak zorunda arkadaşlar. Ayrıca A dediğim n bölü 2'den de küçük olacakmış. O halde bu n ise bunun yarısı var. Yani şuradaki uzunluk şuradaki uzunluğa eşit olacak şekilde bir tane daha doğru çekiyorum. O doğrunun adına da A eşittir n bölü 2 doğrusu diyorum. Yani aslında A dediğimiz sayı şu aralıktan seçilecek. Şimdi arkadaşlar bunu kullanmış olduk, bunu kullanmış olduk. Şimdi bunu kullanalım. Bu B dediğimde arkadaşlar diğer uzunluk, yani şuradan seçecek olduğum uzunluk n doğrusundan daha küçük olmak zorunda. N doğrusu çiziyorum. Bu da B eşittir n doğrusu. Bakın bunu da kullandık. Son olarak bunu da kullanalım. N bölü 2 doğrusundan da küçük olacak. N bölü 2 doğrusu da bunun yarısından geçecek. Şu uzunluğun yarısından geçen doğru arkadaşlar. Bu da B eşittir n bölü 2 doğrusu. Onu şuraya yazalım. B eşittir n bölü 2 doğrusu. B dediğim sayı da illaki N bölü 2'den de küçük olacak, n'den de küçük olacak. Dolayısıyla A ve B buradan seçilecek arkadaşlar. Şimdi kullanmadığım bir tane eşitsizlik var. Şu eşitsizlik. Bu eşitsizliği kullanabilmek için n eşittir 2a artı 2b doğrusunu çizmem gerekiyor. N eşittir 2a artı 2b doğrusunu çizdikten sonra a'ları ve b'leri n'den daha büyük seçecek şekilde ayarlayacağız. Şimdi şuradan a'ları seçiyorduk, şuradan b'leri seçiyorduk. Doğru çizimine geçecek olursak n eşittir 2a artı 2b olsa. Şimdi ben a yerine 0 versem n eşittir 2b yapar. Buradan b eşittir n bölü 2 yapar. Bakın arkadaşlar, b dedi n bölü 2 ise şu noktadan geçmek zorunda. Neden? Çünkü b eşittir n bölü 2 doğrusu bu doğru olduğundan dolayı a'ya 0 verdiğinden doğru buradan geçmesi gerekiyor. Devam edelim. Bu sefer b'ye 0 verelim. N eşittir 2a artı 2b ise ve ben b'ye 0 verirsem n eşittir 2a gelir. Buradan da n bölü 2 eşittir a bulurum. Demek ki a dediğimde n bölü 2'den geçmesi lazım. Yani n bölü 2 burası bakın. A eşittir n bölü 2 doğrusu burası olduğundan dolayı bu iki noktadan geçen doğrudur. Şöyle bir şey. Bu doğrunun adını da yazacak olursak bu doğru n eşittir 2a artı 2b. Bütün eşitsizlikleri düşündüğümüzde a dediğimiz bu aradan seçilecek, b dediğimiz bu aradan seçilecek ve ayrıyeten şu doğrudan daha büyük olacak a ile b. O halde şurası olmaz mı? Bakın şu taradığım yer olmaz mı? Yani bu bütün 5 eşitsizliği de sağlayan alan buradaki alan olmaz mı? Hem a n bölü 2'den küçük. Bakın buradan bir nokta seçtiğimi düşünelim. Hem n bölü 2'den küçük hem n'den küçük. Seçtiğim noktanın ordinatı yani b'si n bölü 2'den küçük. Ayrıyeten n'den küçük. Ayrıca bu doğrudan daha büyük. Bakın A ve B noktası bu doğrudan daha büyük. Doğrunun üzerinde çünkü. Yani aslında bana şunu soruyor. Eğer diyor bu A ve B uzunluklarının koordinatları buradaki yeşil bölgenin içerisindeki herhangi bir noktanın koordinatları olduğunda bu şart sağlanır diyor. Peki benim tüm durumum ne? Arkadaşlar tüm durumum şu. Ben bütün A ve B'leri buralardan seçebilirim. Yani buradan herhangi bir A, B seçebiliyorum. Bakın şuradan bir A noktası seçemem arkadaşlar. A n'den daha büyük olmuş olur. O halde kestiğim parça en baştaki parçadan daha büyük olmuş olur ki olmaz. Şuradan da bir nokta seçemem. Bu sefer de arkadaşlar B n'den büyük olmuş olur. Biliyoruz ki n b'den daha büyük olması lazım. Çünkü kestiğimiz parça ana parçadan daha büyük olamaz. Yani illaki bu yeşil kare içerisinden bir nokta seçecek. İstenilen şey de seçilen noktanın bu yeşil bölgeye ait olan bir nokta olma olasılığı. Bunu da ben istenen bölü tümünden hesaplayabilirim. İstenen yeşil bölge tümü tüm alan. Şimdi şöyle düşünelim. Ben Şuranın alanına S dersem, bakın bu köşegen olduğu için burası da S olacaktır. Dolayısıyla buradaki küçük kare 2S olacak. Dolayısıyla burası da 2S olacak. Burası da 2S olacak. Burası da 2S olacak. Yani buradaki toplam alan arkadaşlar 8S. İstenilen alan S. Bir de bu olasılığı ben 2 ile çarpmak zorundayım. Çünkü ben başlarken soruya A'yı buradan B'yi buradan seçtim. Yani bunlar yerde değişebilir. O yüzden 2 ile çarpıyorum. Buradan arkadaşlar 2S bölü 8S geliyor. Olasılık buradan da 2 bölü 8'den 1 bölü 4 geliyor. Anlaşılmayan bir yer varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yine sorularınız olursa arkadaşlar Instagram'dan veya yorumlardan bize ulaştırın. Elimden geldiğince hepsini çözmeye çalışacağım. Seviliyorsunuz. Hepinize kolay gelsin. İyi akşamlar.